Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FIFA kartlarımı göstereceğim. Şöyle şöyle FIFA kartları var arkadaşlar ve şöyle şu kadarcık vardı. O zaman sizlere gösterelim.
Kimin yanına gitmiş olabilir? Bir fikriniz var mı annesi olarak Funda ile ilgili?
Vince diye birisi. doksan beşlik.
Bir adam geliyor, eşyaları içeriden alıp çıkmaya çalışıyor.
Lukaku. Kartlar da güzelmiş. Ben size bu videosunu göstermiştim, atmıştım yani.
Şimdi sonuçta e, Zafer, Zafer'in işte kaç yıl e, beraber birlikte yaşadığı e, ve altı yıl beraberlik yaşadığı eşi Funda, yani birlikte eşi derken bir kere beraberlik yaşamışsın, resmi nikah yok.
Şöyle.
Funda ortalıklarda yok.
Televizyon seksen altılık, bende doksan üçlüğü var.
Antalya'da kayıplara karışıyor, oğlunu da alıyor. E, hatta birilerine gönderip kıyafetleri falan aldırtıyor.
Böyle kapkaranlık.
E, Zafer, İstanbullu Zafer e, şey arıyor, e, oğlunu arıyor sevgili izleyiciler.
Altınlısı da var bende. Şöyle kenara koyduk. Luan Perez.
Funda'yı bir yerde gördüyseniz ihbarlarınızı bekliyorum. Ya da Funda sen de bizi arayabilirsin. E, lütfen bizi ararsan gerçeği daha net bir şekilde öğrenebileceğiz.
Kevin De Bruyne.
Çünkü on üç Ekim'den beri e, e, Zafer oğlundan haber alamıyor.
Elimde çok yoruldu. Belçika'nın efsanesi oldu.
Annesi de çok endişeli o yüzden. Değil mi Zafer?
Kevin De Bruyne kaç yaşında ya?
Bugün de Zafer bize her şeyi açık ve net bir şekilde anlatacak.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu N'Golo Martinez mi ne? Martinez mi? Ne diyorsunuz siz ona? Yorumlarda onu da yazın.
Seveyim. Sen nerede tanıştın? Tamam kardeşim.
Martinez. Ben Martinez diyorum.
E, nerede o açık barda Nerede?
N'Golo Martinez olması gerekmiyor.
Olabilir. İnsanlar düşünebilirler.
Şuraya da şöyle yazmış.
Biz burada sizi yermiyoruz. Bu program anlama, empati kurma programı. Eleştirme programı değil. Sadece anlamaya çalışıyoruz, empati kurmaya çalışıyoruz.
Neyse, Robertson.
Bir de gerçekleri ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Hadi buyur. Nerede tanıştın sen Funda'yla?
iki bin on dört senesinin Şubat ayında e, Funda Şahin'i, Tuğba olarak bildiğim Funda Şahin'i bir eğlence mekanında,
Hı hı.
Kayıcı Çoman.
tabiri caizse bir e, pavyondu
doksan altılık paçına baksanız arkadaşlar, doksan dokuz.
Tamam.
Süreç böyle başladı. Yanımda
Nesi etkiledi seni peki? Sonrasında bir yakınlaşmanız mı oldu? Yani
ya daha doğrusu bir telefon numarası almakla başladı her şey. Mesajlaşmalar süreci, tanışmalar, beraber işte bir yerlere oturup çay içme gibi konular zaten
tamam.
Şöyle karttan var arkadaşlar.
Ve yanımda
Şuradaki farkları gördünüz mü?
Yaşadığın sıkıntılardan mı bahsediyordu?
işte ailem e, yok benim işte ben anneannemle konuşmuyorum, beni kabullenmiyorlar, beni Antalya'dan kovdular, evlerine almıyorlar.
Aynısı ama şöyle.
Bir anneannesi olduğundan bahsetmiyor ama bir baba ve anneden bahsediyor.
Ve burada Messi arkadaşlar. Arkadaşımdan keptim.
Anneanne var diyor.
Anneanne var diyor.
Baba ve anneden Şu anda Mehmet'in birazdan annesinin de yerini alacağım.
Arjantin yazıyor burada. Ama Kayıcı Çoman'da Fransa yazmıyor.
Bir beyefendi.
Görüyor musunuz?
Soy ismini zaten şu anda hatırlamıyorum, numarasını hiç hatırlamıyorum. Kasım'dı. Yani soyadını öğrenmedim.
Messi.
E, bu benim yeğenim diye tanıştırdı beyefendiyi bana.
Ben de tabii tanıştım kendisiyle.
O Funda'nın yanında gördüğüm biri miydi Kasım?
Ne soğuk.
Evet, süreçte e, Funda Şahin çalışırken iş bitiminde direkt Kasım Bey'in yanına gidip
Hava soğuk değil. Şöyle ders sayılıyor arkadaşlar.
Hı.
kazanmış olduğu parayı birebir gözümle görüp Kasım Bey'e teslim ediyordu.
Kazandığı paranın tamamını mı Kasım
Kasım Bey'e teslim ediyordu, evet. Yani tabirde çok özür dilerim ama çalıştırıp parasını yiyen bir kişilikti bu beyefendi.
Neymar Junior. Paris Saint-Germain'den.
Ha, Kasım Funda, Funda'yı pavyonlarda çalıştırıyor, parasını yiyor.
Ben de evet, aynen.
E, onun üzerinden para kazanıyor.
Şu karakterin adını bilmiyorum.
Funda üzerinden para kazanan bir biriyle tanıştırdı. Peki e, Funda o Kasım'dan şikayetçi miydi?
Hayır, kesinlikle muhtemelen
Rahatsız mıydı?
Luka Modric.
yani benden önceki kişiydi diye diye söyleyebilirim. Benden önceki kişi oydu. Ben hayatıma girene kadar düzgün bir...
Bir resmi nikah yaşıyor mu?
Cristiano Ronaldo.
on beş.
Yok, ondan yaşamıyordu.
Bir arkadaşa ben
Daha öncesinde
Tamam, bir resmi
iki bin yirmi yedi kartlardan Cristiano Ronaldo verdim.
Üçüncü.
O da bana şu Cristiano Ronaldo'lardan verdi.
Eşlerinden çocuğum kaydım olarak yok. Bir Çınar olarak benim kaydım var onda.
Tamam, sen üçüncü imam nikahlı eşisin.
Evet. O süreçte
Kazıklandım mı, kazıklanmadım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Öyleydi, evet. Ta ki ben hayatıma girene kadar dürüstçe bunu söyleyeyim.
Paris Saint-Germain kalecisi İngiltere Donnarumma.
Dedi. Gerçekte Kasım benim hayatımdaydı.
Donnarumma.
Ha, sevgilim de dedi.
Gelene kadar. Çünkü düzenli işi olmayan bir kişilikti.
Sancho İngiltere'nin efsanesi.
Burada belki belki de
Videoda biz Sancho'yu yırtmıştık ama bende Sancho'dan vardı arkadaşlar.
Şeyle Kasım'la sevgili
Neyse bunu da kenara koyduk.
Benim de düzenli ve seviyeli bir işim olduğu için her şeyimi birebir net anlattım.
Abdülkadir Ömür. Şöyle.
Yani ki ben burada çalışıyorum.
Şöyle düzeltelim.
Ailem bu. Ben seninle gerçekten düzgün aile kurmak
Neymar Junior diğerinden farklı arkadaşlar ve burada da böyle güzel şeyler yoktu.
gerçek yani.
Burasında Neymar'ın vardı ama bu farklısı.
Bugün özellikle rica ettim kendisine de yani ben
Ve şöylesi. Diğer, diğer Neymar Junior böyledi. Ama bu farklısı.
olayı birebir yaşayan kişiyi bugün canlı yayına bağlanacak. Evinde
Neyse arkadaşlar şöyle göstereyim. Robertson.
bu insanların hedefleri ve amaçları belli. Seni tamamen başka sebeplerden üzerinden para kazanmaya devam edecekler. Çünkü niyet ona gösteriyor.
Neyse geldim.
Farklı ihbarlar geliyor. Sevgili izleyiciler, çok rica ediyorum sizden.
Thomas Müller.
Çok dikkatli bakın. Birazdan Zafer'le şeyin, e, Funda'nın başka görüntülerini ekranlara getirecek.
Arjantin Maradona.
Arkasından lütfen ihbarlarınızı bekliyorum. Çünkü şu anda oğlu, Zafer'in oğlu
Ve Messi. Burada Arjantin yazmıyor görüyorsunuz. Çünkü bu Messi.
beraber olduğunu biliyoruz. Sen ama sen e, pavyonda aynı zamanda sokakta yerlerde kartonların üzerine yattığından bize bahsediyor.
doksan dokuzluk. Chelsea Mason Mount. Şöyle Mason Mount.
Parası yok. Yani bunlar artık net konuşacağımı söylediğim için. Ben gelip para verip
Ve durun şunu size göstereyim.
kişi benim.
Şöyle
Yeter ki dışarılarda kalmasın.
bu doksan dokuzdu.
Kafelerde sabah kalacak hiçbir yeri yoktu.
Bu doksan sekizdi. Şöyle bu da Messi.
Bu, burada kalmanı istemiyorum.
Gördüyseniz.
İnsan değilsin. Aldım. Benim Ablam diye yani ikinci annem diye tabir ettiğim Ayşe ablamın evine götürdüm.
Bu da diğer Messi'si. İşte demin gösterdiğim gibi.
Peki sevgili Sefer, şimdi sen o kişi yani e, o Kasım denen kişi parasını alıyor ya, e, onunla birliktelik bir yandan yaşıyor, bir yandan o kişi o insanı otellere ya da pansiyonlarda konaklattırmıyor, sokaklarda mı yatırıyor?
Şöyle yapayım arkadaşlar ben. Şu karttan şöyle bir karakter. Ve geliyor.
Evet, evet kesinlikle.
Geliyor
Gerçekten.
Kesinlikle evet.
Sen parasını alıyor.
Suarez.
Zaten eğer Funda Şahin yayına bağlanıp bilmez ki ama bunları anlatsın.
Suarez arkadaşlar.
Gerçekten benim de kötü bir ilgisi varsa anlatsın.
Peki Funda'nın bir Funda'nın bir e, yasak madde bağımlılığı var mıydı?
Jordi Alba.
Hayır. Benim bildiğim yok.
Hiçbir şey yok.
Yok kesinlikle.
O Kasım denen sevgilisi, ay yani gerçekten çok korkunç.
Locatelli.
Ya insan bazen konuştuğumuz konuların burada gerçek
İşte Ayşe Hanım,
Bakasetas.
olamayacağını düşünüyor ya. Yani sanki bir
Ayşe Hanım bugün bağlandığında beraber gittik çünkü yanlarına.
Emir Bardi.
Kasım da yanlarındaydı.
Allah
Erling
Kasım
Allah.
Haaland.
yanlarındaydı ve
Peki bir şey o Kasım yani onun bütün parasını alıyor.
Luka Modric.
Pansiyonu bir yerlere konaklattırmıyor. Git diyor. Nerede yatıyordu mesela?
çok özür dilerim. on lira yirmi lira karşılığında internet kafelerde sandalye üzerlerinde sabahlayıp tekrar sabah kalkıp e, o işe devam etmeye gece yarılarına
Sterling. Karim Benzema.
Sokakta yattığı oluyor mu?
kadar.
Sen apartmanların önünde sokaklarda yattın.
N'Golo Kante.
Kesinlikle internet kafenin yan tarafında ki o zamanlar yani bunları e, kamerayla çekmedik yani fotoğraf çekmedim.
Şöyle.
İnternetin yan tarafında kapıyı bir gün açtığımda ben internetçi olarak yani gide gele tanışmış olmuştum
Atletico Madrid'den şöyle Gimenez diye bir futbolcu.
Evet.
kendisiyle.
Evet.
Şu kartlarda.
Kapıyı açtım baktım dedim Funda senin burada ne işin var neden burada yatıyorsun?
Patiloloji diye bir futbol kartları var.
Ben dün sana para bırakmıştım otelde kalmak için pansiyonda.
Şunları açtım arkadaşlar.
Kasım yanında parayı aldı.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ben burada yatıyorum. Korkuyor.
Korkuyor o zaman Kasım'dan.
Şu kadarcık kaldı ve şu kadarcık gösterdim.
Şöyle yapalım. Yani sonrasında sen onu eve alıyorsun. İşte birliktelik yani annenle beraber mi yaşadınız?
Tabii kendi evime almıyorum.
Şöyle
Ee, diyorum ki benim ablam Ayşe ablama götürüyorum. Abla o da yalnız yaşayan bekar bir kadın
böyle bir futbolcu.
Tamam.
çocuğuyla beraber. Ablacığım diyorum ben kendisiyle yani nikah kıyana kadar süreçte dışarıda kalmasın sahiplenelim.
Saka.
Sahiplendik evinde yaklaşık bir ay kaldı. Daha sonra ben kendime ayrı ev tutup kendim
Bruno Perez.
İmam nikahı kıydın ama
evime aldım.
Şöyle göstereyim.
orasını nikah istemediği için imam nikahı kıydım diyorsun.
İmam nikahını Ayşe ablamızın evinde kıyıldı. Şahitlerim net kıyıldı.
Galatasaray'da şöyle Rahinca diye birisi.
E, e, İmam nikahını kıyan kişi de benim kendi dayımdır.
Peki altı yıl boyunca birliktelik yaşadınız. E, altı yıl daha doğrusu şey, e, son iki yılı pandemiden dolayı anladığım kadarıyla şeyde, e, değil mi?
Şöyle.
Yani altı artı iki yıl mı yoksa altı yılın tamamı pandemide
Beşiktaş'tan Cenk Tosun.
iki bin yirmi yılı Mart ayına kadar.
Mart ayına kadar.
Mart ayına kadar.
Şöyle ben sizin birlikteliğinizle ilgili görüntüleri, fotoğrafları ve ekranlara getirmek istiyorum. Tam o fotoğraflar ekranlara geldiğinde sizin ilişkinizi biraz daha yakından tanıklık edeceğiz.
Bonucci.
Hem de sevgili izleyiciler, vazgeçme izleyicileri Funda'yı daha yakından görüp gördükleri kişinin gerçekten
Babette Gomis. Şu kartlar da sayılıyordu demiştim. N'Golo Kante.
Ne? Bu yarışmayı kazanmamız çok çok önemli.
İşte demin demiştim ya doksan seksen üçlü mü nedir?
Kaynanam, etrafa karşı hiçbir sorunumuz yok davranıyor.
seksen dokuzlu muydu? İşte ben de doksan üçlü.
Ama biliyorum ki hiç paramız kalmadı.
Şöyle.
Çok mağduruz.
Şuradaki şeyler.
Ancak gururu yüzünden başkalarından borç istemeye çekiniyor.
Kocam da işini kaybetti zaten.
Dybala.
Payal bizim nasıl büyük bir çaresizlik içinde olduğumuzu anlamaya çalış.
Az kaldı arkadaşlar şöyle.
Ama ben nasıl yardım edebilirim? Sen bu yarışmayı kazanamadın.
Şöyle kaleci.
Benim yarışmayı kazanmam kesin bir şey gibi görünüyordu.
Locatelli.
Senin için bu yarışmayı kazanmak sadece bir itibar meselesi.
Afimba diye birisi.
Ama bana gelince ailem için bir gelir kaynağı anlamına geliyor.
Marangos. Ederson.
Abla, neden bunu daha önce söylemedin?
Messi.
Söylemek istedim Kuşi ama fırsat olmadı.
Lukinko.
Kuşi Kumari Gupta Singh Raizada.
Evet.
Siz ve kocanız, daha doğrusu Hir ve Raja yarışmanın galibi oldu. Tebrik ederim.
Mbappe.
E, neyse üstünüzü değişmeyin. Fotoğraf çekilecek.
Messi. Bruno Peres. Thomas Müller. Jogingo.
Sorun değil Kuşi. Kader böyleymiş demek. Çok fazla kafana takma.
Şu kartlardan Gerson Fernandes. Alisson.
Kocak'la seyir keyfi sona erdi.
Şu kartlardan Alisson. Tekrar Maradona. Valverde diye bir futbolcu. Şu kartlardan şöyle bir futbolcu. Ve son kartımız Sane.
Seyir keyfi başlıyor.
Görmüş olduğunuz arkadaşlar bu kadar kart FIFA. Gördünüz. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.